Sıkıntı ve keder duası. Bu duaya okuyan, dinleyen, amin diyen ve paylaşarak hayra vesile olandan Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahman, Ya Rahim, merhametinle üzerimize çöken sıkıntıları hafiflet, kalbimizi ferahlat. Ya Selam, bize huzur ver. İçimizi daraltan, kalbimizi yoran tüm dertleri esenliğe çevir. Ya Latif, içimizdeki gizli acıları, kimseye söyleyemediğimiz yükleri lütfunla hafiflet. Ya Kebir, küçüklüğümüzü ve acizliğimizi sana arz ediyoruz. Güç ve kuvvet ver. Ya Basir, halimizi görüyor. Ya Semi, dualarımızı işitiyorsun. Bizi darlıklardan genişliğe, karanlıktan nura çıkar. Ya Fettah, sıkıntı kapılarını kapat, ferahlık kapılarını aç. Ya Hafiz, kalbimizi korkulardan koru, ruhumuza sükûnet indir. Ya Mucib, dualarımızı kabul eyle. Kalbimizi huzurla, ruhumuzu sabırla, günlerimizi sevinçle doldur. Allah'ım, kederi bizden uzaklaştır. İçimize ferahlık, gönlümüze umut, yolumuza ışık ver. Amin.